Manidar hanımefendi, bildiğiniz üzere yabancılar şubesinde komiserim. Görev icabı doktor oldum. Siz neden acaba hemşire oldunuz?
Görev icabı, görevinin başında bir ev hanımıyım. Kocamı mutlu etmeye çalışıyorum. <laughs> Pekmez'im Bey, görevinizi tamamlayabildiniz mi bari? Gidebildiniz mi Kemal Beylere?
Maalesef hemşire hanım. Lavuk önüme çıktı, Erdo müsveddesi. Tam olayın yani hastalığın kaynağına inmek üzereydim ki bana resmen eğildi. Şurama bak, burama bak.
Terbiyesiz. <laughs> Doktorculuk oynayalım mı hemen şimdi? Hı?
Manidar, affedersin ama sen hasta mısın ya?
Hasta? Ah çok iyi fikir. Ben hasta olayım, sen doktor. Ah pekmezim, pekmezim, hatta direkt ilacım ol sen benim. Damardan damardan ver. Ah bak burada adrenalin 500 cc. Hadi canım. Hadi. Ah bak ateşim nasıl çıktı, nasıl çıktı. Yanıyorum pekmezim. Doktor Pekmez Bey, yanıyorum. Ah.
Manidar hanım, şöyle bir doğrulabilir misiniz acaba?
Buyurun, muayene mi edeceksiniz soyun?
Lütfen, lütfen. Şöyle yapabilir misiniz?
Şöyle.
Hı hı. Böyle durun, hiç kıpırdamayın, hiç kıpırdamayın. Hı hı, güzel. Bir dakika bekleyin, geliyorum şimdi. Hiç kıpırdamayın.
Bekliyorum.
Hı hı. Çok yakıştı, çok.